Bitirme.
Bu ne? Göklerde kartal gibiydim.
Kanatlarım kartal gibiydi.
Ne?
Ya niye hiçbir şey gelmiyor ya Allah aşkına? Güzel bir şey gelsin.
Getir artık şunu, getir bak, getir yeter ya.
Güzel bir şey ver.
Oğlum bak getir.
Kılıç falan verme Allah aşkına. Bak mor mor veya e, şey, altın olursa çok güzel bir şey de, demektir. Mavi ise çok kötü bir şeydir, tamam mı? Lan.
Bak düşürme.
Ya mor
Ya ok veriyor. Ok ne alaka? Ben mi anlamıyorum ya.
mor veya altın bir şey ver.
<sighs>
Hadi. Allah aşkına.
Kanka.
Bak bir tane daha var bak.
Kanka.
Bir tane daha var ya.
Kanka senin telefon kamerası niye şey böyle burada?
Ben nereden bileyim? Ee, şunu, şunu mu alayım, bunu mu alayım?
Yet. Lan nereden bileyim oğlum? Al işte bir tanesini ya.
Bunu alayım. Tamam. Çaska, çaska al, almazsak çok kötü olur.
Ne yapayım?
Ne? Tamam, bir tane daha çekebiliyoruz.
Star, Stardust mu? Kesin. Dur. Ha.
Son bir tane kaldı.
Vis. Hadi.
Hadi mükemmel bir şey gelmezse çok kötü olur. O pembe. Pembe, mor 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 mor. Mor mor.